Mesih-i Maud Aleyhisselam kendisi e, İslam düşmanlarına karşı İslamiyet'i çeşitli metotlarla savundu. Ancak bir izleyicimiz şöyle sordu. Mirza Gulam Ahmed Bey bu savunma esnasında bazı e, muhaliflere çok sert bir dil kullanarak, yani küfür niteliğinde ifadeler kullanarak cevap verdi. Kendisi diyor ki bir peygambere böyle bir ifade yakışmaz diyor. Bize bunun gerçeğini izah eder misiniz efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, şimdi Allahu Teala tarafından gönderilen peygamberler, onları hakimdirler o devir için. Hüküm verecekler.
Evet.
O insanlar hırsıza hırsız demek zorundalar. Yoksa hakimlik görevini yapamaz. Çok karar verecek. O hayduda haydut demek zorundadır. O zaniye zinakar demek zorundadır. Anlatabildim mi? Nitekim bütün peygamberler bu vazifesini yapmışlar. Mesela Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'a Yahudiler geldi. Dedi ki bize bir mucize göster. Yani Müslümanlara sorduğunuz zaman efendim bir sürü ölüler diriltmiş, bilmiyorum, hastaları iyileştirmiş falan öyle bize anlatıyorlar ya.
Evet.
Demek ki Yahudilere göre bunlar hiçbirisi mucize değildi. Dediler bize bir mucize göster. Şimdi Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabına bakın. Şey diyeceğini ve göstereceğim ve göstermeyeceğim. Bunu demesi lazım. Ne diyor? Bu çağın zinakarlar benden mucize istiyor.
Evet, onlara suçunu yüzlerine söylüyor direkt.
Diyor bu çağın zinakarlar, zina edenler benden mucize istiyor. Ve bunlara Yunus peygamberin mucizesinden başka bir mucize gösterilmeyecek. Mesela Yunus peygamber nasıl dedi ki toprağın altında üç gün şey hayatta kaldıysa ben de aynı şekilde e, toprağın altında kalacağım ve oradan diri çıkacağım.
Evet.
Yani şey işaret etti ki ben e, çarmıhtan kurtulacağım ve beni defnederlerken ben hayattayken oraya gireceğim. Yani daha nefes alayım aynı Yunus peygamber gibi ve oradan ben nasıl diyor balık karnında böyle kaldıysa.
Evet.
Ben de bu diyor Ademoğlu, yani kendinden bahsediyor. Bu orada diyor toprağın altında aynı üç, üç gün orada diyor o e, kalacak ve oradan çıkacak mesela. Şimdi çok meşhur olaydır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da aynı ifa, e, görevi yaptığı için yani o ha, hüküm vermek zorundadır.
O kafirlere e, ne dediyse, Kur'an'ın söyleyeceğim bazı ifadeler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanları, çünkü bakın peygamberin düşmanlarının psikolojisi, onların mantığı, kafa çalışma ne diyeyim tarzı her zaman aynıdır. Onun için Allah Teala diyor ki mesela filanca millet, mesela bir millete bir peygamber geldiği halde Allah Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de filanca millet bütün peygamberleri reddetti. Halbuki onlara sadece bir peygamber geldi ve iki geldi. Niye bütün peygamberleri reddetti diyor? Çünkü mentaliteleri aynı olduğu için, düşünce tarzı aynı olduğu için, ha Adem devrindeki, Adem Aleyhisselam devrindeki kafir olsun, ister efendim İbrahim Aleyhisselam zamanındaki kafir olsun. Bu İbrahim zamanındaki kafir, Nuh zamanında ne diyeyim
Hepsinin kafa yapısı aynı.
ha, ister Adem zamanında, İsa zamanında, ne zaman gelmiş olsa o kafa yapısıyla mutlaka onu inkar edecekti. Nitekim Allah dedi ki bütün peygamberler bunları reddetti.
Evet. Evet.
Şimdi bakın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhalifleri amcasına gidiyorlar. Şikayet ediyorlar Hazreti Ebu Talib'e. Diyorlar ki senin yeğenin bize ve bizim ilahlarımıza küfür ediyor. Demek ki onun hak olarak, haklı olarak, haklı gerekçelerle kullandığı bazı kelimelerden dolayı o kelimeler onlara küfür geliyordu.
Evet.
Kendilerini düzeltecekleri yerde onlara küfür geliyordu. Nitekim efendim, eğer aynı şekilde onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetçisi olan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kopyası olan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden gelen, giden Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani aleyhissalatü vesselam ile ilgili de aynı ifadeler kullanıyorlarsa demek ki Mesih Aleyhisselam aynı izden gitmiş.
Evet. Bravo.
Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi bakın, bazen Mollalar efendim o sert bana diyenler de oldu. Mirza Bey efendim size çok sert ifade kullandı bizimle ilgili. Ben dedim neyi kullandı? Mesela herhangi bir kelime söylüyor diyelim. Ben diyor ki bakın bu çok yumuşak bir ifade sizinle ilgili. Niye? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o devrin din alimleri gök, gök kubbesi altında en kötü, en şerli varlık olacaktır. Ben dedim ki bunun biliyor musun ne demektir? Yani fahişelerden beter olacak, domuzlardan onlara beter olacak. Değil mi?
Evet.
Hayvanlar falan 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 böyle hırsızlardan beter olacak. Dedik bunun manası bu. Mesih-i Maud Aleyhisselam yine de yumuşak davranmış.
Evet.
Şimdi bakın, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim diyor ki e, muhalifleri, kafirleri diyor ki en kötü hayvanlar.
Şimdi onlar bundan dolayı kızıyorlardı ki bize hayvan dedi.
Evet.
Kur'an-ı Kerim diyor ki yâkulûna kemâ ta'kulul anam. Hayvanlar gibi yer içerler. Kafirler için.
Evet.
Bu, bu bana bilin, söyleyeyim, bu sert bir ifade mi, yumuşak ifade mi?
Yumuşak bir ifade.
Değil mi? Onların durumunu anlatıyor. Ha, onlara sert geliyor.
Evet. Ağır gel.
Doktor, bakın doktor senin buran ameliyat edilecek, bu çıban buradan ameliyat yapılmadan bu sokulmaz, bu gitmez.
Bu dertten kurtulamazsın.
Bu dertten kurtulamazsın.
Evet.
Allah'ın peygamberi, her peygamberi o çünkü zamanın doktoru olduğu için, çağının manevi hastalıklar, hastalıklar için doktor olduğu için o hüküm veriyor. Diyor ki bu efendim kesilecek. Bak senin bu var ya, bu kabirden daha kötü pis kokuyor mesela.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama o diyor ha, bana böyle dedi. Şimdi eğer bir insan hasta, hasta eğer hastalığını kabul etmezse onun hastalığı artar, ölür gider.
Hakaret etti diyor.
Ama hastalığını kabul ederse, ta, tartışmasa tedavi edenle o zaman kurtulma şansı var.
Kurtulma şansı var. Evet.
Nitekim bütün peygamberler zamanında ki Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam da buna dahildir. Kim o dediklerini kabul ettiyse onlar kurtuldular. Evet. Ama öbürleri aynı durumda kaldılar. Mesela bakın şimdi Kur'an-ı Kerim'in kendi muhalefeti kullandığı ifadeler. Allah-u Teala diyor ki bu ne diyeyim, bunları en kötü hayvanlar bal humadal. Onlar da daha diyor bunlar kötüdürler diyor. Hayvanlardan bile. Sonra diyor ki e, muhalifler için diyor ki mesela bir adamın biri öyle anlatılıyor ki Kalem suresinde. O diyor ki efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bak bazı konularda sen tavizkar davran, bazılarda biz davranalım. Bir barış sağlansın yani görünürde görüntü bu.
Evet, evet. Kendi kafalarına göre bir formül uyduruyorlar.
Ha, bakın bu, bu görünürde ne kadar efendim barış sever efendim, biraz, biraz sen tavizkar davran, bazı biraz biz davranalım.
Evet.
Allah-u Teala onun için de biliyor musunuz? Dedi ki onun için zenim, zinakar kelimesini kullandı.
Ya.
Hazreti İsa da kullandı bakın.
Evet. Evet.
Kur'an'da yazılıdır bu.
Allah'ın takdiri, Allah'ın ifadesi bu.
Bakın Kur'an-ı Kerim onlara, herkes az iyi kötü Kur'an okuyan onlara şeytan dedi. Demedi mi Kur'an-ı Kerim?
Evet, evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlarına şeytan dedi. Şeytana uyan dedi. Onlara göre bunlar çok sert ifadeler.
Evet.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim onlara dedi hasabu cehennem. Cehennemin odunudurlar bunlar.
Çok, evet.
Onlar için çok ağır ifade efendim.
Çok ağır ifade.
Ha? Onlar kendilerince öyle <laughs> ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru dürüst söylemek zorunda efendim. Siz cehennem odunu olacaksınız eğer kabul etmezseniz.
Allah'ın hükmünü iletmek zorunda.
Ha? Allah'ın dediğine iletmek zorunda.
Evet, evet.
Bakın şimdi bir, şimdi bile biz onlara rahat rahat kafir diyoruz. Peki onlar duyunca bize kafir diyorlar.
Evet.
Onlara çok sert geliyor. Biz burada da biliyoruz Almanya'daki Alman'daki efendim bize Kur'an-ı Kerim kafir mi dedi?
Öyle değil mi? Öyle, öyle söylüyorlar.
Söylüyorlar.
Yani onlara ağır geliyor. Onlara müşrik dememiz mesela.
Evet.
Ve Kur'an'ın onlara müşrik demesi. Onlar diyorlar hayır biz bunlara Kur'an'da ifade var ya bu put mut yine şirk mi? Biz Allah'a yaklaşalım diye. Biz de Allah'a yaklaşmak istiyoruz ama bu şekilde.
Evet.
Onlar zannediyor ki bunlar temsilcileri, putlar. Biz yaklaşmak istiyoruz ya ama Allah Teala ona müşrik dedi. Yerden yere vurdu.
Evet.
Değil mi? Hristiyanlar için dedi ki kim dedi ki innellazine kalu salisu salasa lakad kafarellazine kalu innallaha salisu salasa, Allah üçten biridir, o kafirdir diyor.
Evet.
Yani bunlar için Hristiyanlar gidiyor. Onlar okuyunca onların hoşuna mı gidiyor?
Hayır.
Diyorlar ki bu çok sert bir ifade bizim için. Yani bize diyen böyle Hristiyanlar var. Yani bizimle bunu konuşan, bize ileten Hristiyanlar var bunu diyor. Kur'an bize kafir diyor.
Evet.
Allah Teala bunlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhaliflerine zalim mi dedi. Bir sürü ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Allah-u Teala e, lanetli dedi. Kur'an'da ayetler var. Bunu nasıl reddedecekler? E, Allah-u Teala dedi ki onlar için e, şiddetli azap vardır. Onlara çok sert ifade gibi geliyor. Allah-u Teala onlara efendim e, bunlar kibirlidirler. Kur'an'da var değil mi?
Evet.
Kur'an'da bu muhalefet, bu böyle kelimeler var. Ve kısacası e, Kur'an'ı e, Allahu Teala'nın e, elçileri onlar sadece yaptıkları nedir? Doğruyu söylüyorlar. Efendim doğru bu benim vazifem bu. Allah-u Teala onları mecbur ediyor. Onlar yoksa genel hayatlarında görüyorsun onlar değiller. Onlar çok ahlaklı insanlar, uslu vasıflara sahip olan insanlar ama ilahi görevi icabı bazen onlar Allah'ın emriyle bunu yapmak zorundalar.
Evet.
Mesela ben size söyleyeyim. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bin sekiz yüz doksan yedi falan olacak Osmanlı'dan bir elçi gitti. Yani Osmanlı göndermedi. Karachi'de Hasan e, Kamil Bey diye e, bir e, orada bir e, elçi elçisiydi Karachi'de. Hindistan o zaman var.
Evet.
Orada kalıyordu ki bu şimdi kendisi farklı şehirlere gitti ve Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın ziyaretine gitti. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala bu elçinin işte içinde münafıklık olduğunun, iki yüzlü olduğunun, hain olduğunun, emanete hayanet ettiğini falan bildirdi. Ki bu böyle bir görüşeceğin kişi böyledir. Allah-u Teala bildirdi. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o gelip benimle görüşmek isteyince Allah bilir ya ruhum görüşmek istemiyordu.
Daraldı. Evet.
Ama misafirdir, görüşmek istiyor diye görüştüm. Ama diyor görüşme esnasında ben ona söyledim ki Osmanlı saltanatı senin gibilerden dolayı parçalanacak.
Yıkıldı. Yüzüne söyledi.
Ha, ve Allah-u Teala bana böyle böyle şeyler söyledi.
Bu büyük bir hakaret.
Şimdi ona hakaret gibi geldi.
Evet. Evet.
Şimdi Hindistan'daki o mollalar o zaman o gazetelerde efendim manşetler attılar. Halifetül Müsliminin elçisine böyle denilir mi? Mesih Aleyhisselam dedi ki bakın bana Allah ne dediyse benim vazifem iletmek. Ben iletmekten mükellefim, ben ilettim. Efendim bakın şimdi bir sene galiba geçmemişti ki o zaman şey olmuş, Rus'la Osmanlı arasında bir savaş kopmuş. Ve Hindistan Müslümanı Osmanlı'ya yardımcı olmak için para, altın, mal böyle şeyler toplamış. Ve gitmiş kime verecek? Halifenin elçisine verecek. Elçiye vermişler. Ki efendim sen ilet diye oraya ver diye.
Bunu iletin.
Şimdi Hindistan halkı da fakir. Zor zor sevgiyle toplamışlar, vermişler. Efendim o tesadüfen galiba Hindistan'dan bir heyet hacca mı gitti, umreye mi gitti, İstanbul'a da uğrayalım. O oraya uğrarken orada böyle bir şey olmuş, kusura bakmayın ancak bu kadar yapabildik. O oradaki halife şaşırmış. Allah'la bize bir şey iletilmedi ki. Bize bir şey gelmedi. Bize Hindistan'dan gelen bir yardım yok.
Estağfurullah. Adam attı cebine.
Ha, bunun üzerine aynı Hindistan'daki o gazeteler, Mesih Musa eleştiren gazeteler hain elçi diye o başlıklar attı.
Başlık attı.
Mesih Musa o zaman yazdı, dedi ki bakın ben size bunu söylediğimde siz bana kızdınız. Hani aynı bugün o adamın dediği gibi sert ifade diye algıladılar.
Evet. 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 Evet.
Değil mi? Ama o hakimdi, o doğrusunu söylemek zorundadı, kararını vermek zorundaydı. Allah ne dediyse iletti. Nitekim ne oldu efendim? Şimdi bir hain dedi. Bu şekilde onun hainliği ortaya çıktı. Ki par, o alan bütün yardımlar cebine koydu. Hiç böyle İstanbul'a iletmedi. Bir bu şekilde hain olduğu ortaya çıktı. İkincisi ben şimdi artık Türkiye'de basılan um, um, kitaplar var. O, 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 o adamla ilgili. Diyorlar ki aslında bu Hasan Kamil Bey bu gidiyor, Kadiyan'a gidiyor. Şimdi sen halifenin elçisisin ya. Oraya haber vermen lazım ki ben oraya gitmiştim. O adam eğer hakaret ise diyecek efendim bana Mirza Gulam Ahmed hakarette bulundu demesi lazım. Sen elçisin.
Demesi lazım. Rapor etmesi lazım.
Evet. İlginç olan nedir ki şey belgelerinde yani Osmanlı arşivlerinde veya oradaki gazetelerde hiç bu olaydan bahsedilmiyor.
Evet.
Tarihçiler bunu ne kadar öğrendiyse Hindistan gazetelerinden öğrendi.
Evet.
Böylece demek istiyorum kısacası ki Allahu Teala'nın elçileri bir ifade kullandığı zaman insanın korkması lazım. Hatta diyorlar ki bazen onlar şakadan da bir şey söyleseler onu insanın ciddiye alması lazım.
Evet.
Ki benim için inşallah bu kötü ve sebep olmaz falan diye. Ve o insana sert gelebilir ama sert değil. Onun iyiliği içindir.
Evet.
Aynen e, insanın bir her kangren olmuşsa herhangi bir onun vücudu parçası doktor kesilecek diyor. Sen kangrensin diyor.
O kesilecek. Evet.
Tamam mı? Ona benzer bir şeydir. Ama e, kafirler, inanmayanlar her zaman bize sert kullan, kelime kullanıldı, bize hakaret edildi. E, o öyle algıladığı için e, bir türlü de kurtulamıyorlar efendim.
Evet. Evet.
Mesih Mesih bunu dedi. Ha, birisi efendim filanca çok serttir, bize söylesin, ona benzer Kur'an-ı Kerim'de var, diğer peygamberlerde de vardır. Eğer o, eğer o kelimeler öyleyse.
Evet. Evet. Çok açık anlaşıldı Raşit Bey. Çok teşekkür ederim. Allah'ın gönderdiği uyarıcılar, Allah'ın emrettiği kelimeleri karşısındaki kim olursa olsun aynen iletmek mecburiyetindedir.
Yani bakın efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adam teklif getiriyor.
Değiştiremez.
Sen efendim biraz sen taviz var dininden, biraz biz verelim.
Bak bak bak, şeytanlığa bak.
Görünürde bir barış, barış teklifi.
Evet.
Bugün sen Avrupa'ya bunu söyle, Avrupa der ki ne kadar medeni bir insandı. Değil mi?
Evet.
Ama Allah-u Teala'nın verdiği cevap. Dedi ki o tullun ba'da zalik, bu, bu zenimdir, zanidir bu.
Evet. Çünkü Allah her şeyi bilendir, görendir.
Tamam mı efendim? He? O, o diyor ki efendim benim sırrımı ortaya çıkardın.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Ben teklif getirdim, benim sırrımı ortaya çıkarıldı.
Evet.
Oldu mu efendim?
Evet efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Raşit Bey çok sağ olun efendim.